Arkadaşlar Mert beni pizza yemeye getirdi. Mert burada pizzalar var.
Ama hiç kimse yok.
Evet Mert, yerde pizza var.
Burada da kan.
Hii, Mert takip edelim hadi.
Kuru kafa çıktı.
Oo, ben korkmaya başladım.
Ama burada pizza var.
Bırak Mert, asansör var burada. İnsek mi aşağıya?
Aa, tamam ben gidiyorum.
Ha, beni de bekle Mert. Bu arada arkadaşlar hoş geldiniz oyuna.
Hemen abone oluyoruz. Sonra da videoya devam ediyoruz.
Evet arkadaşlar, Mert'i duydunuz.
Hop.
Aa, Mert gitti.
İnsan parçalarına kaçtı.
Aa, Mert. Ben onları sebze sanıyordum. <laughs> Hop hop hop.
<laughs>
Hop. Gidelim Mert. Sence pizzacıdan kaçabilecek miyiz?
Kaçarız. Uy.
Bunun hilesi yok mu dostum?
Ver.
Ben de buradan gideyim.
Buradan böyle. Böyle.
Hop.
Böyle.
<laughs> Geçtik. Mert.
Arkamızdan gelecek. Ben gidiyorum, hadi bay bay.
Pizza dilimlerini takip et. Mert bu ne? Bir şey gülüyor. <laughs>
Pizzacı kovalıyor.
Aa, buradan aşağı düştüm Mert.
Nasıl girmedim?
Oo, hoş geldin.
Ben bunun taktiğini çok iyi buldum.
Hop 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 hop. Nasıl?
Hani buraya düşüyorsun ya.
Evet. Hop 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 hop.
Oradan bak.
<laughs>
Bak. Suya değince hiçbir şey olmuyor.
Hop hop hop. Ben yapamam.
Böyle. Ben yaptım.
Ben bildiğim gibi hareket ediyorum. Hop hop. Şu önümüzdeki arkadaşın acelesi vardı herhalde.
Evet.
<laughs> Yukarı çıkıyoruz arkadaşlar. Ne oluyor Mert?
Aa, bizi burada karşıladı.
Oha. Oha.
Gidiyorum ben. Örümcek
Geldim Mert.
ağlarına değince bizi öldürüyor.
Hop hop. Hop. Arkadaşlar örümcek ağına değdim az önce. Hop hop.
<laughs> Bekliyorum aşağıda.
Hop hop hop.
Değilsin, öldürmüyor yine de.
Ha. Hop hop <laughs> arkadaşlar. Hop.
Çabuk. Orada da içeri atla.
Aşağıya mı?
Evet. Dümdüz koş.
<laughs> Hadi gidelim.
Gidelim.
Koş koş koş. Uy.
Mert sen geç, sen geç önce.
Geçerim tekte. Ne olmuş ki? Geçerim.
Geliyorum.
Bekle geçeyim tekte.
Hop hop.
Oha, çok zor.
Beni bekle kanka.
Bekliyorum ama çok çok zor bir şey var.
Uf arkadaşlar ben de geçtim. Oha, yukarı çıkacağız. Mert nasıl çıkacağız?
Bilmiyorum. Çok zor.
Arkadaşlar hop hop.
Hop.
<laughs>
Hop. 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 Hop hop. Hop. Bitti. Sayılır, düşecektim, tutundum.
Oh, bitti mi?
Evet.
Aa, beni bekle.
<laughs> Bekliyorum.
Hop hop. <laughs> Son anda Mert.
Ben
Ben de düşüyordum.
tutundum ben.
Geldim.
Ateş çıkıyor dibinden.
Eyvah. Hop. Hop hop.
Şaka yaptım.
Ya. <laughs> Ben de diyorum ki ateş nerede? Ay az kalsın düşüyordum arkadaşlar.
<laughs> Tırman doğru düzgün ya. Uy.
Mert ne olacak burada kanka?
Ben gidiyorum, bay bay.
Dilimlerimi takip edeceğiz. Ne var burada?
Pizzacı geliyor. Allah buradan.
Allah'ım Allah'ım <laughs> yakalandım.
Hadi bebeğim. Yes. Yes.
Ya. Ne geliyorsun peşimden dostum? <laughs> Girdim ben de arkadaşlar.
Hop. Hop hop.
Hop hop.
Hop hop. Çok zor.
Hop.
Ay.
Aa, tutundum tutundum, çık çık. Hop hop hop. Hop.
Öldüm.
Hop.
Hop hop hop. Hop.
Mert senin mekan. Hop.
Evet. Lazer.
Hop hop hop. Aa, yandım. <laughs>
<laughs> Bana göre çok kolay. Geç.
Hop.
Çok kolay ki.
Hop. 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 Hop hop. Geçtim arkadaşlar.
Selamünaleyküm.
Ay arkadaşlar. Burası ne böyle?
İskelet mekanı.
Arkadaşlar Mert'i takip ediyorum.
Göremedim.
Burayı mı kıracağız Mert? Aa, kapıyı açtım.
Ben açamadım.
Arkadaşlar kapıyı açıyorum. Gel Mert.
Dur açılıyor bende de.
Asansör var dostum.
Gelemiyorum dondum.
Arkadaşlar yukarı çıkıyoruz. Mert de alttaki asansörle geliyor.
<laughs>
Ay Mert ne bekliyor sence bizi?
Bence çok zor parkur.
Bakalım. Merak ediyorum. Sensiz gitmeyeceğim.
Öcü. Huy geldim.
Mert dikkat edelim. Aa, koş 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 koş. <laughs> Mert kazıkları nasıl geçeceğiz?
Ha, buldum.
Nasıl buldun?
Bekle.
Aa, çok yaklaştım. Oo. <laughs> Havaya bak. <laughs>
Tabii havaya. Hadi.
Oh.
<laughs>
Mert sıra bende kanka. Al.
Geçemezsin ki.
Aşk olsun Mert.
<laughs>
Görürüz. Bu sefer geleceğim. Geldim.
Gidelim.
Arkadaşlar bu ne ya?
Hop hop yok.
Hop hop. Görmüyor musun arka taraftan geliyor banttan. Hop hop.
Aa.
Hop hop hop. Hop hop.
Aa, alttan geçebiliyoruz. Hop.
Mert. Aa, sonunda.
<laughs> Öldüm, parçalarım oraya gitti ya. Kazandım.
Bakalım arkadaşlar geçebilecek miyim? Mert. Hop hop hop. Aa, geldim. Mert burayı nasıl geçeceğiz?
Hop.
Hop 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 hop.
Burada çok geri veriyor. Al, burada da çok geri. İnsan parçaları çok ama çok
Aa! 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 Zıpla zıpla zıpla.
zıplıyorum.
Aa! <laughs>
Çabuk.
Mert.
Çabuk, insan parçaları çok götürüyor.
Oh, geçtim arkadaşlar. Çok yorucu değil mi Mert?
Evet.
Hadi gidelim. Mert arkada arkadaşlar. Şimdi yetişir bana.
Evet, yetişirim.
Oha. What?
What the fuck?
Mert nereye gidiyoruz? Ay ben korktum Mert. Aa! <laughs> Korktuğum başıma geldi. Düştük ama burada başladım.
Evet.
Hop. Hop. Hop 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 hop. <laughs> Hop.
Hop.
Geliyorsun değil mi?
Evet. Of, geçemedim ya.
Gelirsin Mert.
Tam şu an öldüm, tekrar geliyorum.
Tamam Mert.
Hop arkadaşlar. Hop hop. Hop. Mert dikkat et buraya gelince.
Tamam.
Çıkıyorum şimdi yukarıya. Bakalım ne bekliyor beni. <gasps> Koşmam gerekiyormuş arkadaşlar. Ne tarafa doğru koşacağım bilmiyorum ama. Eve koş diyor. Hadi koş kızım, hadi koş koş. Arada bir zıplamam gerekiyor. Hop hop hop. Aa, arkamda geliyor arkadaşlar. Hadi yapabilirim. Koş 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 koş. Oo, arkadaşlar bitirdik. Yaşasın.
Yaşasın.
Çok güzeldi Mert. Ben çok zevk aldım.
Ben de aldım.
Arkadaşlar bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Videomuza like atıp abone olmayı unutmayın.
Sizi seviyoruz arkadaşlar.
Başka bir oyunda görüşmek üzere.
Bay bay.
Bay bay.